Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnternet Kafe Simülasyon'un yeni bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz bilgisayarlarımızı yenilemiştik. Bir sürü makinemiz var, güzel para geliyor. En son V R masasını kurmamıştık galiba, onu hatırlıyorum. Masaları değiştirdik. Monitörleri dört K yüz kırk dört hertz, ekran kartı dört bin serisi. Daha ne yapsın bu adam size? Mükemmel abi. Her şey şu an son sistem oynuyorlar. Güzel. Pahalı ama kafemiz. Pahalı bir kafemiz var. Yine başkanım koşuyor bak, Donald koşuyor oradan. Hemen açalım dükkanımızı. Elektriği de verelim. Bilgisayarımızı şöyle açalım. Bu madencilik cihazları da kazmaya devam ediyor. Kazsın bu zaten, sıkıntı yok. Bu beş bin dolar bile olsa çekebiliyoruz. O sınırı yok orada. Yukarıda oyun makinelerimiz var. Şimdi biz aa, masayı değiştirmemişiz. Hemen şu masayı ben bir değiştireyim. Hangi masayla değiştirebiliriz? Şununla değiştirebiliriz. Hemen şöyle bir şunu bir atalım abi. Bir dakika. Envantere koyayım bunu ben. Ha, iki tane bak envanterimde var. Hemen. Hatta şunu da alıp envanter... Tamam, bunu envantere koyamıyorum. Atalım şöyle. Güzelce size şöyle bir hemen yeni masamızı kuralım. Canavar ya, şuna bakar mısın abi? Makina be. Şunda oyun oynamanın zevki başka olur ha. Değil mi? Ama bu klavyeyle mouse'ları da dur, unutmazsam bunları da değiştireceğim. Şöyle. Masa cidden çok hoşuma gitti bu arada ha. Böyle oyun masaları var mıymış ya? Güzel. Onu da kurduk. Var mı eksik kurmadığımız bir şey? Biz büyük bir tane şey de alabiliriz aslında. Ha, V R masamız var değil mi? Bunlar da var. Şu V R masasını da kuralım arkadaşlar. Bir dakika, kafeyi açmadık. Açalım abi, gelsinler. Gelin. Gelin evlatlarım. Adam direkt kapıda bekliyormuş ha bu arada. Şöyle. Ne istiyor? Kasa. Bir dakika, bunu da koyalım. İki tane V R kontrolcüsü, bir tane de kasa istiyor. Tamam, okey. Hemen hemen. Hemen şöyle dükkanımızın bir havasını değiştirelim mis gibi. Oh. Hemen istekleri yollayın kardeşlerim. Bir tane ne istedi? Oo, faturalar gelmiş bu arada. Faturalar gelmiş arkadaşlar. Kurulum tamamlamadı. Bir tane V R kontrolcüsü. Bir tane de, ah, reddettim bir tanesini yanlışlıkla. Bir, bir tane V R kontrolcüsü, bir tane de kasam istiyor. Ödeyelim abi bunları. Adam yine kötü yorum yapacak bize ha. Hemen onları da alayım bir. dört bin dolarımız birikmiş arkadaşlar. dört bin dolar ya. Bu arada yeni görev geldi mi onda tam hatırlayamadım. Şöyle bir full ekrana geçiş yapalım. Bir kasa alacağız. Ee, şunu alalım bir tane. Gamer Pro. Bir tane, bir tane de V R controller değil mi?
En pahalısını yine bin yüz yetmiş altı dolarmış. Şu Golden V R. Abi altın kaplama şeylerde oynatıyoruz sizi gerçekten. Hemen bunu da onaylayalım. Verdik mi siparişimizi? Verdik. Geliyor. bin iki yüz dolarımız kalmış abi. Bir anda da bitiyor para bak. üç binde. Hemen şu kriptolarımızı önce bir satalım. Bayağı birikmişti çünkü. Hemen iki bin yedi yüz dolar. Kripto piyasası da çöktü gerçi ama yine de <laughs> satalım. Ögeler birinci sınıf hoparlör sistemi. bin sekiz yüz dolar diyor. Şimdi öncelikle bir Spotify'den müziğimizi verelim arkadaşlar. Şimdi üst katta şey açtık mı biz? Kaç para istiyor üst katta tekrar açmaya, yükseltmeye?
Huh?
üç bin dolar istiyor. Bayağı pahalı. Tamam. dört yüz altmış altı dolar. Güzel ödemeyi yaptı. Şu bilgisayarlara biz bir bakalım bir. My Cafe. Hepsi de dolu gerçi. Kurulum tamamlanmadı. P C altının niye kurulum tamamlanmadı arkadaşlar? P C iki ve P C altı. Ne oluyor bu bilgisayarlara? P C iki ve P C altı. Abi bunu kim dağıttı burayı? Geçerken vuruyorlar galiba bunu arkadaşlar. Biraz daha şöyle koyalım onu. Yine birisi dayağı yedi bu arada. Şöyle koşarken vuruyorlar mı? Ne yapıyorlar? Kasayı da şöyle koyduk mu? Tamam. Daha kurulum tamamlanmayan hangisi? Dur bakayım. Onaylayalım. Tamam hepsi. Bir de P C sıfır altı diyor. P C sıfır altı hangisiymiş ya o? P C sıfır altı. Ha şundan bahsediyor galiba. Tamam. Onda problem yok. Abi bilgisi makinelere koydukça koku şey oluyor, mahvediyor bize. otuz bir dolar. Buradan hiç parayı çekmiyoruz da birisi götürüyor. Burada kaç para birikti? seksen dolar. Yani üç bölümdür parayı toplamıyorum.
What?
seksen dolar mı birikti gerçekten? Ürünlerimiz geldi mi? Bir dakika, ürünlerimiz gelmiş olması lazım. Şunları hemen. Güzel. Arkadaşlar iki yüz altmış sekiz puan. Bir saniye. Bunu da vereceğiz. Bir dakika. Adamlardan geçemiyorum ki arkadaşlar. Envanterimiz dolu değil mi? Şöyle yapalım. Alalım. Şu V R'a da bakalım. V R'dan kaç para kazanıyoruz? Çok merak ediyorum. V R'ı da koyduk mu şöyle? Burası tamamlandı mı şimdi? Bakalım kaçtan açıyor burasının saatini.
Kurulum tamamlanmadı diyor. P C sıfır altı ve sıfır sekiz. Nasıl ya? Konsol konsol. Ha, V R burada. sekiz yedi. Oo, bayağı pahalı bu. sekiz sekiz. Güzel. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi. İki tane masa boşta ya. Şu masaları bir toplayayım ben, atayım ya. Baksana çok fazla şey oldu abi. Şu office chair. Bunu da koyalım buraya. Ben bir tane büyük bir tane şey de alacağım bu arada. Çanta alacağız arkadaşlar. O belli oldu. Hemen onaylıyorum kardeşlerim. beş bin beş yüz dolarımız birikmiş arkadaşlar. Şimdi üst katı öncelikle bir açalım, tamam mı? Şu üst katı bir açalım. Yükseltmelerden de değil mi? Üst kat bir açılsın. üç bin dolara verdik. Tamam, oraya rigleri koyacağız şimdi, merak etmeyin. yedi yüz dolar geldi oradan da. Süper. My Cafe. Evet, puanlar güzel. Sevdim sevdim. beş.
Hmm.
Arkadaşlar puanlamayı düzgün yapalım lütfen. Teşekkür ederim. İçerisi çok soğuk diyor. Hemen kaçın. Ya ne alakası var şimdi bak. Kafana vururum şu termometreyi. Nerede? Warm al işte. Warm. Burası cold harbiden. Buraya bir tane lazım arkadaşlar. Tamam. Alıyorum lan. Onu da alıyorum. Bir dakika. Zamazor'dan. Air condition. Paint alalım biz bir de. Resim resim alalım ya şuradan. Picture, cat, city. Bir tane city alalım. Bir tane şunu alalım. Bir tane bunu alalım. Bir tane bunu alalım. Ardından air condition alalım.
No.
Hemen bu siparişlerini geçtim bunların. Abi adam parayı verdi, almadım galiba ya parayı. Eyvah.
Ah,
Bak bu adamın suçu yoktu. Bu adam iki saatlik bekliyordu. Adamdan para gelmedi bu arada sanırım. dört yüz otuz dolar. Şu masayı da bir değiştirebilseydik güzel. Neyse gün bitince değiştireceğim o masayı. O masayı gün bitince değiştireceğim arkadaşlar. Bir bakalım üst kata. Şu şeyleri de satalım bir yandan. Bakayım nereye açtı şimdi? Oo, tam burası güzel ha. Buraya koyarız rigleri arkadaşlar. Tam sote bir yer yaptık. Şu şey şimdi park parasını hak ediyor gerçekten. Şu an parasını hak ediyor bu. Temizliyor ya etrafı. Gerçekten buna yetişemeyiz şu an. Onayla onayla kardeşlerim. Kafe. Ne diyor? Eski, Eskimo'ların hayatına yaşamak için harika bir yer. Ya ne alakası var? Yani diyecek laf bulamıyorsunuz. Değil mi? Diyecek laf bulamıyorsunuz. Çok kötü kokuyor ama ya. Gerçekten çok yoğun bir koku var. Bak yoruma bak Allah'ını seversen. Bir saat oynadım ama üç saat gibi geldi. Eziyet gibi diyor. Ulan böyle sen dünyanın hiçbir yerinde bulamazsın böyle güzel interneti. Serseri. Ne alakası var?
Zaman su gibi akıp geçti. Yanlış yorum yapmayı bile bilmiyorlar. Zaman su gibi akıp geçiyor. Ne yapacağım? Nasıl geçiyor anlayamıyorum. Mükemmel oluyor diyeceklerine abuk subuk şeyler söylüyorlar ha. Alayım abi. Teşekkür ederim. Şunları bir yerleştirelim. Frame. Bayağı afilli oluyor ha. Bak adamlar görüyor musun? Kavga ediyorlar birbirleri. Sınırsız aç diyor bana diyor. Kafe kapanana kadar ben bu buradan çıkmak istemiyorum diyor. Siz hala bir tantana yapıyorsunuz yani. Al, al kardeşim. Dikkat et klima çarpmasın. Klimayı ayarlayalım. Otomatiği ayarladım. Şimdi de bakın soğuk diyeyim bakalım. Güzel. Abi içeri çok giren çıkan var bu arada. Dur şu termometreyi alayım tekrar. Bir alayım tekrar. Termometre nereye kayboldu? Ha, termometreyi kim çaldı? Ha burada. Biri mi çaldı dedim. Warm, tamam. Bak yirmi üç derece abi. yirmi beş süper. Daha var mı soğuk? Üst kat da sıcak. Şurası cold ama burada burada siz oturmuyorsunuz. Neyse buraya da alalım. Bizim çalışanlar şimdi hastalanmasın. Oraya da bir tane almamız lazım. Kaç? altı bin dolar mı oldu? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hipotermi geçiriyordum diyor yak yine. Bir saniye. Yine müşterileri tarıyor bizim adam. Air condition. Bir tane daha alacağız. Saat birden sonra yeni gelen müşteri yok değil mi? Tamam. Bunlar da çıksın arkadaşlar, şey yapacağım. Ee, şu masayı falan değiştireceğim direkt. Teşekkürler. Çıkıyorlar zaten onlar da. Güzel. Şu ağzına sigara olan para vermeden mi çıkıyor? Sen bilirsin kardeşim. Ha vermiş. Ha o Atari'ye gidenler değil mi? Ate jeton atanlar. Tamam onu da getirdi. Şunu hemen değiştirelim tekrar. Abi dükkan çok sıkış oldu ya. Ben komple değiştirmem lazım burayı. Burayı değiştiremiyorum da. Şimdi şunu bir alalım şuradan. Bakar mısın? Ya da bir, ben en büyük dağcı çantasını mı alsam ya? on tane şey koyuyor ya. Direkt bir anda halledeyim şurayı diyeceğim ama. Şöyle ayıralım şöyle öncelikle be. Böyle güzelce koymuyor. Çünkü niye koymuyor? Bir dakika kardeşim geldim. Böyle ayıralım şunları be. Tamam zaten masaları falan daha değiştirmeyeceğimiz için sorun yok. Şöyle koyalım. Çok da düzgün olmadı ama.
Koy bakalım. Şu klavyeyle mouse'ları da yarın değiştirsek mi acaba? Bilemedim. Bunu, bunu da halledersek çok güzel olacak. Tamam. Bir tek o eksik kaldı zaten. Pis, yine pis kokuyor. Yine çok kötü kokuyor. Spreyleyelim. Şimdi ben şunları bir satayım ya. Gideyim arkadaşlar. Şu ikinci elci dayıya. Satalım. Bu bize görev vermiyor bugün de. Herkes squat. Nereye baksam şınav, mekik, squat yapıyorlar. Satıcı adam. Çocuk adam, al bakalım bunları. Kaç param oldu şu an benim lan? Bakayım. yedi bin üç yüz dolar. Biz basic almıştık. Como iki bin elli diyor. bin sekiz yüz, üç bin. Ama şimdi bunu alırsam şey alamayacağım ki. Ee, rig alamayacağım. Bunu satabiliyoruz mu peki? Bakayım. Tamam, bunu da satalım. Al abi şunu. Koy sırtına. Of, kaç slot? on slot arkadaşlar. Tamam, şu an şu an bütün her şeyi toplayabiliyorum. Dükkandaki. Bu eziyetten kurtarıyorum bizi arkadaşlar. Gerçekten bu eziyetten şu an bizi kurtarıyorum. Ver abi. Yine biri dayak yedi çıkarken. Bir dakika, o aslında para alamadık galiba ondan. O işini uzatıyor uzatıyor bekliyor ya. Böyle alalım. Ne kadar çok şey satmışız ya. Bu ne? Air conditioner. Tamam, bunu da koyalım şuraya. Şöyle. Koy abi. Bunu ayarla otomatiğe. Şunları toplayalım be. Aslında bu makine de güzel ya ama neyse, bunu da satalım. Var mı daha çer çöp bir şey? Şunu da koyalım. Bakayım dükkanda kaldı mı? Açıldı ve dükkan rahatladı ha. Şu kripto makinelerini de koyarsam. Bunları satabiliyoruz mu acaba? Bunları da alıyor mu? Alması lazım. Şu resmi de asalım. Nereye koyabiliriz bunu? Böyle koyalım. Bizim bir, bizim bilgisayarı da değiştirebilsek bu oyuna şey de getirseler çok güzel olacak bu arada ya. Böyle işte ev satın alma, ar- araç satın alma. Böyle farklı şeyler de yapabilsek güzel olur aslında. Onları da koysalarmış iyiymiş. Tamam. Bana ücretsiz bir saat verirse puanı yükselteceğim diyor. Kardeşim, bu makinalara bir de ücretsiz veremeyiz ya. Kusura bakma. Lütfen kusura bakmayın. Baksana, herkes mutlu mesut abi. Şu en gıcık olduğu müzik açıldı bu arada. Spotify listesini biz güncelleyemiyor muyuz ya? Bu çalma listesi yok mu başka bir şey?
Bu çok az. Biz Steam'den bütün oyunları almış mıydık arkadaşlar? Almışız. Süper. Şimdi kripto parayı da çekelim, tamam mı? Masaya sürekli oturup kalkıyorum bu arada. Şu paramızı da çekelim. Kriptodan. Bakalım kaç para? yedi bin, iki bin beş yüz dolar daha birikmiş. yedi bin altı yüz dolarımız oldu. Tamam, yedi bin altı yüz dolarımız oldu. Hemen şimdi gidiyorum ben kripto şeyine. Teşekkürler kardeşim. Üst katı şimdi full rigle dolduruyorum. yedi bin dolarımız. Aa, bekleyin bir dakika. Durun kardeşim. Neredeydi bizim kriptocu? Yolunu unuttuk bak kriptocunun. Şurası mıydı? Şuraydı galiba. Bakayım. Aha, buradasın. Merhaba merhaba. Aa, envanter. Bir saniye. Şimdi madencilik için beş yüz dolar diyor. Bir rig mi almam gerekiyor öncelikle? Rig'i aldım. İki tane de ekran kartı aldım mı? Şöyle onu da alayım. Bir tane daha aldım mı? Tamam. Şimdi geleceğim tekrar. Müşterilerime bakıp geliyorum abi. altı bin dokuz yüz X T'leri de koyarım. Tamam, mis gibi. Aha bak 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 vurdu. <laughs> Kardeşim var ya, yemin ediyorum. Kazandığın her kuruş ananın ak sütü gibi helal sana ya. Yemin ediyorum. Ak sütü gibi helal. Bakalım. Sürekli gitmeye karar gitmeye karar verdim. E işte. Hem sürekli gitmeye karar veriyorsun hem niye bana olumsuz yorum yapıyorsun kardeşim? Şöyle rigimizi koyalım öncelikle. Şunu at ve. Zenginliği görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt ekran kartını direkt çat diye yere atıyoruz. altı bin dokuz yüz X T. Bunu koyduk mu? Bunu da yapıştırdık mı? Zaten bir şey taşıyorsun diyor. Grafik kartı taktım mı? Bunu da taktık. Bunu da taktık. Arayüzüne erişelim. Kazmaya devam et abi. Madenci kodu enter diyor. Madenci kodumuz neydi bizim? Bunun madenci kodu farklı galiba. Dur onu da yaparız. Onu da hallederiz. Bir dakika, madenci kodu buradakilerle aynı değil mi bu? sıfır otuz bir C Z T farklı olabilir belki. E sıfır otuz bir tamam. sıfır otuz bir C Z T tamam. Oraya bakmamız gerekiyormuş demek ki. Okey. O da kazmaya devam ediyor. üç tane de oradan kazıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Şu rigleri biraz daha kuracağız şimdi. yedi bin dolarımız birikmiş. Hemen şöyle yapalım. Gerçekten kötü kokuyor diyor. Hep şu kokudan yiyoruz biliyor musun?
Şöyle sıkalım be. Bunu envantere ekleyelim. Sırt çantasına. Devam edelim. Var mı daha boşta? Bu boş değil. Bu da boş değil. Şimdi ikinci el eşyacısına gidiyorum. Tamam, bu envanteri boşaltıyoruz. Her şeyi satalım. Köpeklerin üstünde basa basa geçiyorum. Kardeşim geldim. Sat hepsine. Yanlışla başka bir şey satmayalım da. Güzel. sekiz yüz elli dolara sattık bu arada kasayı. Aslında şunları hemen hızlı bir şekilde mouse klavye de alabilirim de neyse gerek yok ya. Bu ne izliyor bütün gün burada ya? Canlı. Abim başka bir şeyin yok değil mi senin? Kedi çok tatlı bu arada. PlayStation her şeyi aldık galiba senden. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. Alalım tekrar madencilik cihazımızı. Yine dayağı yiyorlar abi. Madencilik grafik kartını al abi. Zaten bir tane taşıyorsun. Bu kadar mı? Hepsini aldık senden. Ver, hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum. Bunları da ver. Bir dakika. Şöyle koyalım. Mal bitti adam. Bir dakika. Şunları da istiyorum. Bunu da istiyorum. Abla bunları satmıyor musun bana? Bu kadar mı? Hepsini aldık galiba. Bir dakika. Bizim kafeden miner, madencilik ekipmanı artık daha fazla madenciye satın alabilirsin. Geldi mi? Gelmedi. Şunu da alalım. Miner üç alalım abi. Benim yetenek üç yüz istiyor. Bir dakika dolduralım ya. Belki de uyumamız falan gerekecek. Ya da üç yüz verelim arkadaşlar. Uyuyalım. Bakalım neler olacak. Müşteriler bugün açmadık hiç ha makinaları bak. Hepsi, hepsi kızgın. Hepsi sinirli. Kardeşlerim. Önemli bir işim vardı. Kusura bakmayın. üç yüz olsun. Hemen onu da veriyoruz. Rigimiz harika ya, bakar mısınız? E otomatik ekliyor mu? E, elimize alacağız illaki değil mi? Grafik kartını tak. Grafik kartını tak. Oh. Şunları da koyalım şimdi. Yerleştirelim. Şimdi onları da üst kata buraya getireceğim. Çok ses yapıyorlar ya orada. Sanki böyle paravan gibi, ha, böyle yasa dışı bir şey yapıyormuşuz gibi arkaya. Hemen onları da getiriyorum. Onları açtık mı bu arada? Bir sürü oldu. Sen de gel. Burada gürültü istemiyorum abi. Yine kokmuştur bizim burası değil mi? Çok fazla koku var.
Bu elimizde kalsın ya. E, yukarı koyuyorum. sıfır otuz bir C Z T'ydi galiba bizim, değil mi? Kardeşim nasıl durdu? Çalıştır şunları. Hepsi, hepsini çalıştır. Bunlar durduğu an çok büyük zarar eder, ederim ben. Güzel. Hepsini yerleştirdik. Hepsi dönüyor bak. Fanları dönmüyor, görüyorsunuz değil mi şunları? Koyalım. Tamam. Pardon. Çalıştırın. Elektrik parası kaç para gelecek kim bilir ha. Elektriğe de zam geldi zaten. Fanı da koyalım. Soğutsun bunu. Buna gerçi kendine ayrı yok ama. Neyse olsun. Süper. Hepsi çalışıyor şimdi. Kardeşlerim teşekkür ediyorum. Bakalım kaçla kazıyor şu an ya? Miner. Bakalım. Ortalama madencilik yüzü yedi yüz iki diyor. Neler diyorsun sen? Neler diyorsun ya? Bakayım bir satalım kriptoları. on bir bin dolarımız var. Abi artık yorumlarınız umurumda bile değil ya. <laughs> Şu an var ya. Kapatacağım kafayı, kafeyi sırf kriptoyu şey yapacağız. Bakayım nasıl kazıyor? sıfır otuz, sıfır otuz. Of çok iyi kazıyor ya. on bir bin, on üç bin koyduk. Çok güzel kazıyor abi. Güzel. Mail gelmiş bize. Bu arada şu kripto şeyini atabiliyor muyum? Saat sekiz. Puanımız yetti mi şu an? iki yüz yetmiş yedi. Şu üç yüzü de şunu da al-, aldık mı? Muazzam olacak arkadaşlar. Onu da yarın alırız diye düşünüyorum. Yine bak parayı ödemeden gitti. Abi sen o adamdan kaçamazsın ya. Şu koşma hızına falan bakar mısın? O adamdan kaçış yok kardeşim. Evet. Başka neler alabiliyoruz? Kumar mı oynasak acaba? Ne yapsak? Ha, kasa da açabiliriz bu arada. on üç bin paramız var. Kasadan önce şöyle yapalım. Arka, kasada değiştirdik arkadaşlar. Şu mouse klavyeleri değiştirelim mi, değil mi? R G bin yüz diyor bak. Gamer. Şunu alalım. bir, iki, dört tane yetiyor mu bize dört tane? Bize dört makinem vardı. sekiz yüz. Şu da güzelmiş aslında. Şunu alalım. dört tane de. yedi bin altı yüz. Ver siparişi. dört bilgisayar var bize değil mi? iki yüz seksen dört bize puan vermeleri lazım ya. Bize puan vermeleri lazım arkadaşlar.
Bu ne oldu yine? Yıkmış. Abi bunu ben değiştireceğim ya bu arada. Bunu, bunu değiştirmemiz lazım. Burayı yıkıyorlar çünkü. Bak gelir ge- gelip geçiyorlar ya. Şu araya mı koymalı? Ne yapmalı acaba? Şu araya koyabiliriz aslında. Bu hiç faal değil yani. Çalışmıyor bu. Kırıyorlar oraya geçerken. Teşekkürler kardeşim. üç yüz olduk mu? iki yüz doksan yedi az kaldı. Nereye koy koysam acaba? Onu? Şöyle koysam. Çok mu sıkış olur acaba buraya koysam? Deneyelim bakalım. Bir de burada deneyelim. Şöyle. Koyalım. Klavye mouse geldi mi bizim? Aa geldi, şimdi geldi. Deveyi gördüm. Şu klavye mouse'lar da gelsin kardeşim. Çok güzel ya. Mü- mükemmel yeniledik kafeyi abi. Her şey son sistem. Saat otuz dolar yapacağım saatine. Teşekkür ederim. Şimdi mouse klavyelerimiz de değişti. Mousepad yok ama. Alalım. Bu arada sırt çantası hayat kurtardı. Gerçekten. Bunları var ya kesinlikle müşteriler yokken yapacaksın. O da değişti. Şöyle koyalım. İki mouse var be. Pardon, şöyle yapalım. İki mouse'lu internet kafe. Tamam. Üç makine varmış bizde galiba. Fazla mı aldık? Neyse sıkıntı yok. Dördüncü makineye de koyacağımız için onu da yaparız. Kendi şeyi de değiştirsem aslında güzel olur. Tamam. Burada herhalde o kadar çarpmazlar ya. Tamam. Daha da açıldı. Şimdi ne yapacaktık? Puanımız üç yüz bir oldu. Miner üç yapalım arkadaşlar. Tamam, gidelim bir uyuyalım. Ondan sonra bakalım tekrar geleceğim. Alabilecek miyim? Merak ediyorum. Arkadaşlar bu ikinci el adam izliyor ya canlı yayın. Bak. Şey yapıyor. Canlı yayın yapıyor bu. Onu izliyorlar. Beni görüyor mu acaba? Merhaba. Biz şey yapıyorduk. Senden alışveriş yapıyorduk. Oo, yeni kartlarımız da gelmiş arkadaşlar. Neler diyorsun sen? Bir dakika, şu old keyboardları falan at buraya ya. Bunları hiç satmaya gerek bile yok abi. At gitsin bunlara. üç, dört, altı tane. Abla bir dakika. altı adet. Ben daha alırım ya bunların hepsini.
Başka bir rig almamız gerekecek mi acaba? Hadi bir tane de şundan alalım. Elimizde boş kalmasın. Hadi ablacığım görüşürüz. Yarın yeni maden eşyaları getir ha. Yarın daha da fazla alacağız. Hemen açalım kafemizi. Abi süper ya, bakar mısın şuna? Mükemmel arkadaşlar. Abi kafede adamlar şey olmuş bu arada. Kuyruk olmuşlar. Arkadaşlar bunları da koyuyorum. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bunları koyacağız. Bizim yeni bir tane cihaz da almamız gerekiyor bu arada. Daha takamıyorum değil mi? Fullendi abi. Daha nereye takıyorsun? Kasa full diyor. Baksana. There are not enough slots. Kasada yer kalmadı. Kendine gel diyor. Neler yaptın diyor. Bir dahaki bölümde de bir tane daha rig alacağız arkadaşlar. Onu da koyacağız. Full tamamladık. Hayvan gibi Bitcoin kasıyoruz. Devam edeceğiz. Odayı daha da büyüteceğiz. Çok teşekkür ederim. Seri hoşunuza gidiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz de bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka internet kafe simülasyonu videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.